Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yanımda Tuna'yla Deha var.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Karşıdan brainrotlar gelecek. Biz bitkiler besleyerek onları öldürmeye çalışacağız. Hepimiz aynı anda oyuna başladık. En iyi kim kazanacak? Yoruma yazın arkadaşlar. Ben kazanacağım lan.
Ay ben kazanacağım.
Vurulmuyormuş. Bitkimizi alıyoruz şimdi arkadaşlar. iki yüz dolar diyor.
Ben de alayım.
İlk alışımızı yaptık.
Git git.
Ve kaktüs diyor. Buraya ekiyoruz arkadaşlar. Ana, kaktüsün burada büyüyor.
Aa.
Gelen brainrotu öldürüyor. Aslanım benim, saldır benim, saldır. Gelme lan, gelme lan. He, gelen brainrotu vurabiliyormuşum. Sonrasında da brainrot takın diyor. He, elime alıp buraya yerleştiriyorum. Bu, bu brainrot da bana para kazandırıyor. Baya güzelmiş. O zaman buradan gitgide daha güçlü şeyler almamız lazım. Armut tohumu bin iki yüz elli dolarmış. Haydi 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 haydi. Lan. Lan.
Çok güçlüler abi.
Oğlum çok güçlüler harbiden, vurmam lazım.
Belli.
Vurdum, birini aldım, birini aldım. Brainrot'u değiştir diyorum.
Uy.
Tamam, bu on iki veriyor.
Çok değişik şeyler çıkıyor.
Dur, bende iki tane oldu platform. Parayla platformunu arttırabiliyorsun.
Oo! Bana çok kötü bir şey geldi. on dört binlik geldi bana. on dört bin olan can.
Sana yeni brainrot mu geldi?
on dört binlik geldi bana. on dört bin canlı. Bonbonbini Guzini.
Evet arkadaşlar, şunu vurmamız lazım. Hop, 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 hop. Tamam, ben bunları alıyorum da koyamıyorum arkadaşlar. Koyacak yerim yok ya. Bunu değiştireceğim bu arada. Bu ne ya? Bu ne dandik. Evet arkadaşlar, yeni brainrot geliyor. Lan bırak bitkimi, bırak bitkimi. Tamam, güzel güzel güzel.
Uy, orangutini ananasını geldi.
Tuna beni geçemez ki. Bu ne oğlum? Aa, oğlum altı bin beş yüz canlı geldi.
Geçerim, geçerim.
altı bin beş yüz can. Ya arkadaşlar bunu öldüremem ki ben.
Ya abi B S'li öldür. Bentle.
Yok ya, öldüremedim. Gitti arkadaşlar. Dur şimdi dur. Daha güçlü armut tohumu aldım arkadaşlar. Aha, armut ektim buraya. Büyümesi de bir dakika sürüyor ya. Bayağı uzun. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Bakalım kaç? sekiz dolar kazandırıyor. Allah, buna gerek yok arkadaşlar. sekiz dolar ne? Azıcık ya. Beyin rotlarımı satmak istiyorum abi. Aa! Beyin rotların hepsini sattım yanlışlıkla. Oo, iki bin sekiz yüz param oldu. Bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. beş bin lazım.
Oo.
Sonra yirmi beş bin lazım. Oo, baksanıza arkadaşlar, ağzından ateş ediyor bu. Çok iyi be. Evet arkadaşlar, Epic on altı dolar veriyor bana.
Signora.
O yüzden bu brainrot'u değiştiriyorum. Bu sekiz dolar veriyor, bu yedi dolar veriyor, bu üç dolar veriyor. Bunları sat gitsin. Armut otuz yedi hasar vuruyor, bu on üç hasar vuruyormuş. bin beş yüze bir tane daha platform aldım.
İnanmazsınız ama bana on dört bin canlık geldi.
Yemin et.
Yemin.
Ben beş bin yapıp para kazanma yerini arttıracağım. Aha, beş bin. beş bin arttırdım, arttırdım. Bir tane daha bir brainrot koyabiliyorum. Hangisini koyayım arkadaşlar? Bunu koyayım. E, P koydum. Aa, buradan bir şeyler alabiliyormuşuz. Su kovası. Bitkilerin yüzde yirmi beş daha hızlı büyümesini sağlar diyor. Oo, banana gum falan var. yüz demek yirmi beş bin. Bunlar pahalı ya arkadaşlar. Bunlar bayağı pahalı. Oo, iki nokta sekiz K canı olan var. Bunu almam lazım. Bunu almam lazım. Saldırın, saldırın, saldırın. Aa, alıyorum galiba.
<laughs> Oo, bana yine bin, bin canlı geldi.
Hadi. Aa, Aldım. Evet, elli yedi dolar veriyor saniyede. Güzel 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 güzel. Ben yeni bitki alıyorum arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Yeni bitkimizi aldık arkadaşlar. Şuraya ekelim. Bal kabağı, bal kabağı.
Ben de aldım balkabağı.
Yemin et.
Ya kopyacı.
Selam komşu, dikkat et.
Aa, epik geldi bana. Bır bır patabim. Bır bır patabim.
Oo.
La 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 la.
Ah be.
Tamam, şunları değiştirelim ya artık. Dandikleri değiştirelim arkadaşlar.
Sensin dandik.
Sen kime dandik diyorsun ya? Allah Allah.
Sana ve Deha'ya.
Bana mı?
Sensin dandik.
Evet.
Sensin dandik sensin. Sağ taraftan bahçe tohumlara tıkladığın zaman direkt ışınlanıyorsun.
Abi ben de bütün gün yürüyordum ya.
Evet arkadaşlar, yirmi bir bin param var.
Of.
Bal kabağım geliyor. Bakalım. O geldi. Bakalım.
Uy!
Uf.
De abi. Ben sana yardım edeyim.
Bu ne?
Yardım edin, yardım edin,
Hadi gel.
Yardım.
yardım edin.
Yardım ediyorum.
Aa, yardım edebiliyorum. Yardım edebiliyorum.
Yardım edin, saldırın, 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 saldırın.
Ali. Aa, abi çabuk çabuk seninkisini de yapalım.
İşte bu.
Seninkisinde de çıktı.
Gel gel bana gelin, bana gelin, bana gelin, bana gelin.
Koş, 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 koş.
Koş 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 koş.
O iki nokta yedi K.
Çabuk, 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 çabuk.
Çabuk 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 çabuk. Takım çalışması, takım çalışması.
Çabuk çabuk çabuk. Ver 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 ver.
İşte bu.
Tuna sana geldi mi? Tuna sana geldi mi?
Yeah.
Kaç veriyor?
Of ya.
altmış iki veriyor oğlum, altmış iki. Çok iyi, şunları değiştirdi.
Uy. O kadar darlama ya.
Yeni silah alacağım, yeni silah. Ayçiçek alıyorum arkadaşlar. Ayçiçek, ayçiçek. Nereye gitti ayçiçek? Oğlum aldığım ayçiçek gitti.
Çabuk.
yirmi beş binlik ayçiçeğim gitti.
Ne?
Vallahi aldım, gözükmedi.
Yapmam.
Sonra brain notları sattım.
Aa!
Ya of ya arkadaşlar, yirmi beş bin param boşuna gitti ya.
E ne yapalım? Sen de bana yardım etmedin.
Oo güzel. Benim brain notlarım bayağı güzelleşiyor.
O
Hadi öldürürüm, öldürürüz. Gelin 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 gelin.
olmadı.
Alırız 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 alırız.
Çabuk.
üç kişi. Hadi be.
Ya gitti.
Hadi lan. Ah be.
Bunu yeni...
Heh.
Benim benim aldığım bu bitki ikidir boşuna gidiyor.
Ne oldu?
Ben ayçiçeği alıyorum, gidiyor. Nereye gidiyor bu ayçiçeği?
Orada yazıyor mu ka- şey diye?
Tohumlar. iki tane ayçiçek tohumu varmış. Ya ben de var ya yok oldu sandım.
Onları hemen aşağıdaki kısma.
İki tane geldi. Bak bir tane çocuğu var yanında. İki tanesini aynı yere koyduğum için biri çocuk olmuş. Oo, gökkuşağı balerina geldi.
Abi cebin alınca.
Gökkuşağı balerina geldi.
Abi sen şimdi.
Bu güzel değil mi?
Oo abi sen direkt öldürdün bunu.
Oğlum yok ediyorum. yüz doksan altı veriyor saniyede. O zaman şunu da değiştiriyoruz arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar, ejderha meyvesini koyuyorum şu an, alıyorum. Evet, ejderha meyvesini aldık. Tak diye şuradan saldırsın. Aa, buraya ekilmiyor. Birini kaldırmam lazım o zaman. Dur şununla şunu kaldırıyorum arkadaşlar. on üç hasar vuruyordu zaten. Ejderha meyvesi diyoruz. Şöyle koyuyoruz. beş K cana bakalım alabilecekler mi? Vurun la, vurun la, vurun la. Oğlum beş K can alıyor ha. Kaç para? yüz yirmi beş veriyor.
Oo.
yüz yirmi beş dolar. O zaman bunu değiştirelim arkadaşlar. Bırıp bırıp. Geldi. Uf, şuraya bakın.
Oo.
dört yüz hasar vuruyor. dört yüz. Efsanevi ya. Uf. <laughs> Gördün mü? Ben bir şey yapmıyorum. <laughs> Gördün mü?
Oo.
Evet, dokuz K'lığı nasıl öldürecek izliyoruz. Dondurmaya atayım buna. Yok, alır ya. Aldı aldı. dokuz K'lığı alıyor bak.
Oo.
yüz seksen yedi dolar veriyor. Bakalım arkadaşlar bundan daha güçsüzü var mı? Oy, sekiz K'lık bir epik daha geldi arkadaşlar. Şimdi bununla bir tane daha yer açıyorum. yüz bine. Bunu buraya koyuyorum. Ve yüz bine buradan bir tane daha bahçe genişletiyorum. Vay, bahçemi genişlettim. Buraya da o zaman ekinler ekebiliyorum. Bahçemi genişlettim ama kimse buna vurmuyor la. Buraya da bitki koymak lazımmış. Bitkimi buradan kazsam almak istiyor musun? Evet dedim. Ve o bitkiyi buraya koyabiliyor muyum? Koydum. Vallahi buraya koydum. Saldır oğlum, saldır oğlum.
Ana, bitkinin yerini değiştirebiliyorum. Oğlum bana iki tane birden geliyor. Şuraya bakın. Ben de bal kabağı tohumu da gelmiş.
Ya.
İndeks kısmına tıkladığımızda burada mistik falan bütün karakterleri görebiliyoruz. Daha bunları açmadık arkadaşlar. Şu kabak var iki yüz elli bine. Bunu alacağım bir dahakine. Kabağı da ekeceğiz. Tuna sence Deha mı daha çok gelişmiş, ben mi?
Ben ben.
Bence sen. Ya de sus ya.
Ya.
Ha. Aa, bu altı kaldı, dondurmam lazım.
Allah Allah.
altı kaldı, dondur. Bakayım alabilecekler mi? Dondurmuyorum. Aldık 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 aldık. yüz yirmi beş yüz yirmi beş verdi.
Baksana.
Bunları şunu değiştirelim.
Uy.
Tamam, şunları satalım. Oğlum ben bayağı hızlandım ha. iki yüz kırk beş k gold'um vardı. Şimdi o zaman gold'u şöyle iki yüz elli yapalım arkadaşlar. E, iki yüz yetmiş bile oldu. Bu da vardı bal kabağı.
Ne oluyor?
Siz aldığınız için benden git, benden de gidiyor.
Yo, restock oldu.
Vallahi bende vardı.
Uy, bak.
Depoda vardı, şu an depoda yok.
Uy bana elefant
Deha var ya, senin yüzünden, sen aldığın için oldu galiba. Evet arkadaşlar, yalnız benim kesin efsanevi için yirmi üç tane kaldı. yirmi üç.
Oha. Samet abi sen de nasıl üç yüz kırk üç bin var?
üç yüz yetmiş altı bin oldu. Biraz zenginleşir misin?
Hazır belki. Oha, bir tane Brainrot'um iki yüz on bir dolar yapıyor. iki yüz on bir dolar.
Aha, altı K'lık geldi. altı K. altı K geldi. altı K. Bunu da alayım.
Aha, yardım edeyim abi.
<laughs> Gerek yok ki.
Abi.
Tamam, ben bal kabağını alıyorum arkadaşlar. Sizlere bal kabağını göstereceğim. Aha, iki yüz elli bin aldım.
Ya abi bende şey var ya. E, sunflower var bende. Ağla. Ya zaten son ya.
Bal kabağını koydum. Ha, gel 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 gel.
Sen de her yapıyorsun ha.
Uçan bir şey geldi. Mistik geldi. Mistik geldi. Mistik geldi.
Mistik mi? Abi çok iyi.
Gel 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 gel.
Abi çok iyi.
Gel gel.
Çabuk çabuk çabuk.
Donduracağım şimdi bunu. Dondurdum. Dondurdum.
Vur vur vur.
Oo! Dondurdum, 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 dondurdum.
Uy. Abi o rebirth yapmak için bir tanesi.
İşte bu be.
Abi o rebirth yapmak için nerede? Oo! Abi ha! Legendary geldi. Ma modum geldi. Grandma modum geldi.
Budun gel çabuk çabuk çabuk.
Dur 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 dur, geliyorum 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 geliyorum. Bu ne oğlum, iki K canı var ya.
İki bin ya.
Uy.
Ben de bir şey sandım ya, Allah Allah.
Oho Tuna.
Bak patlıcan çıktı.
Aa, satın aldı zaten.
Patlıcan çıktı.
Ya tamam ya, tamam tamam
<laughs>
Oho Nisan
neyse ben hemen söylemeseydim. Daha fazla canı olan karakterlerin daha fazla para ver, verdiğin anlamına geliyor.
Bunu daha yeni mi anladın sen? Bunu daha yeni mi anladın? bir milyona armut tohumu var. <laughs> Tuna gibi yani armut.
Ne?
Arkadaşlar o zaman ben mekanı genişletiyorum.
Abi.
Mekanı genişletiyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Sesim gitti.
Sesi mi gitti? Sesi oldu.
Sesim gitti.
Sesi.
Ya ne diyorsun?
Ses, sesi, sesi gitti.
Sus artık ya. Aa, sus. Bir daha da yapma o sakın ha.
<laughs>
Sana çok fazla kazarım bir de.
Heh, heh, heh.
Çok.
O zaman ben yeni bitkilerimi alıyorum arkadaşlar. Allah.
Brainrot God! Brainrot God! Brainrot God!
Kime geldi?
Saka saka.
Kralım kral. Oyunun kralı oluyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. üç tane bahçe açtım.
Ya ne kralı ya? Ne kralı?
üç bahçe. Ya siz daha ikinci bahçeyi yeni açmışsınız. Evet, Tuna'nın bir bahçesi var.
Ya da Allah Allah.
Oğlum bir bahçeyle ne yapıyorsun?
Abi o da çok kötü, boş ver onu hiç.
Bir bahçe işe yaramaz ki.
Abi sen de Bombombini Guzini var ya, onları rebirth yapabilirsin mesela.
beş yüz bine bir yer daha açabiliyorum burada. Açayım mı?
Wow.
Gerek var mı sizce? Oo, ne oldu?
Oo, o ne?
Oha bu ne?
Oo, o ne?
Benim bal kabağını fazla mı besledik? Ne oldu?
O Legendary geldi bir tane.
Bir şey diyeceğim, bu bal kabağı nasıl böyle büyüdü arkadaşlar? Bir fikri olan var mı?
Abi Tuna kadar bu.
Su, su mu döktün?
Su döktüm ha. Çok mu su döktüm acaba? <laughs>
Ya herhalde. Oo, mitik! Mitik, Mythic mythic mythic.
Oo altı K altı K altı K altı K. Vur vur vur.
Vur vur vur. Benim olsun oğlum, benim olsun.
Tamam, muzu kullanacağım, muzu kullanacağım.
Mystic mystic.
Muzu kullandım, muzu kullandım.
Bir tane daha legendary. Legendary.
Oğlum bana çok iyi efsaneviler geliyor. Yolları açtım ya.
Oy.
Çok şanslı.
Yollar yollar. En iyi brainrotlara takın dedim. En iyi brainrotlar bunlar mı benim? En iyiler bunlar mı benim? Mistik.
Oo, bu bonbon mistik mi? Allah Allah.
Evet evet.
Oo abi legendary legendary.
Bir şey diyeceğim. Tuna kendi <laughs> Tuna kendi yerinde oynamıyor.
Garama geldi.
Benim yerimde oynuyor.
<laughs>
Unutmuşum.
Tuna kendi yerini unuttun mu? Reverb için bir milyon para lazımmış arkadaşlar ya.
bir milyon. Uy. Abi sen hemen alırsın ya.
Evet arkadaşlar, bugün bayağı bir gelişim sağladık.
Dur balon.
Eğer bu seriyi sevdiyseniz, bu oyunun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ben de devamını çekeyim.
Abone olun.
Görüşürüz. Bay bay. Ekranda yeni videodayız.
Ay.
Bay bay.
Bay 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 bay.
Bye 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 bye.